Şekilde verilen ABC ikizkenar dik üçgen biçimindeki kağıt AB kenarı AC kenarı üzerine gelecek biçimde AD boyunca katlanıyor. Buna göre CD bölü AB kaçtır? Yani yapmak istediğimiz neymiş sevgili gençler? Bakınız şöyle almışız, bunu buradan buraya katlamışız. Bu tür durumlarda ne yapıyoruz? Bakın biliyoruz ki burası bir defa en baştan söyleyelim. İkizkenar dik üçgen, yani şurası 45, burası da 45. Şu açılar birbirine, şu açılar da birbirine eşit olacak şekilde bir ne oluşuyor burada? Durum oluşuyor bakınız. 22, 40, 45'i 2'ye böl 22,5 olur değil mi? Burası da 67,5 olur. 22,5, 67,5, 90 üçgeninde biz ne biliyoruz? 22,5'un karşısı 1 ise 67,5'un karşısı kök 2 artı 1'dir. 45, 45, 90 üçgeninde burası da kök 2 artı 1 değil mi? Dolayısıyla bakınız ne olur? Biri buradaysa kök 2'si de buradadır. Bize sorulan da CD bölü AB bakın. Yani kök 2 bölü kök 2 artı 1. Bunu kök 2 eksi 1 ile genişletirsek kök 2 kök 2 eksi 1 bölü 2 kare farkından 2 eksi 1'den 1. Bunu da dağıtırsak 2 eksi kök 2 olacaktır. Cevabımız A'dır.